Merhaba, Seçmece Eğitim'e hoş geldiniz. Bugün bu videomuzun içeriğinde alan ölçme konusunu ele alacağız. Şu şekilde bir dikdörtgenimiz var. Şuradaki kısa kenarı 7 tane kareden oluşuyor. Buraya o zaman 7 birim diyelim. Şu uzun kenarı da 10 tane kareden oluşuyor. Buraya da 10 birim diyelim. Şimdi alan kavramına baktığımız zaman alan demek bir şeklin kaplamış olduğu yüzeydir. Yani bizim şuradaki dikdörtgenimizin içerisinde kalan şu yüzeyin tamamına bu dikdörtgenin alanı diyoruz. Bir nevi burada kaç tane kare olduğunu bulma işlemine de alan diyoruz diyebiliriz. Çünkü burada kenar uzunluğunu verirken kare üzerinden verdik. Burada 7 tane kare olduğu için 7 birim dedik. Burada da 10 tane kare olduğu için 10 birim dedik. O halde bunu nasıl hesaplayacağımıza bakalım. Şimdi tek tek bakabiliriz bunu. Burada 7 tane var. Burada da 7 tane. Burada da 7 tane. Yani buradaki 7'lerden 10 tane var. O halde ben 7 birim ile 10 birimi çarparsam buradaki şeklimin kaplamış olduğu yüzeyi hesaplayabilirim. Bunu da bulurken 7 ile 10'u çarparsak 70 yapar. Birimle birimi çarptığımızda da üslü sayılardan hatırlayalım. Mesela 3 ile 3'ü çarptığımız zaman bunu 3'ün karesi ya da 10 ile 10'u çarptığımız zaman bunu 10'un karesi diyorduk. O halde burada birimle birimi çarptığımız zaman da bunun birim kare şeklinde ifade edeceğimizi biliyoruz zaten. Buradaki dikdörtgenimizin şurada kaplamış olduğu tüm yüzey o zaman 70 birim karedir diyoruz. Dikdörtgenimizin alanını hesaplarken şuradaki kenar uzunluğu ile 7 birim ile 10 birimi çarptık. Buradaki 7 birim aslında bizim dikdörtgenimizin kısa kenarının uzunluğu. Buradaki 10 birim de uzun kenarının uzunluğu. O zaman biz dikdörtgenin alanı için şu şekilde bir genellemeye gidebiliriz. Kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğunu çarpabiliriz. Her zaman bize birim olarak vermeyecek ya da karelere karşılık gelerek vermeyecektir. Vermediği zaman da buradaki formülümüzü kullanıp kısa kenarın uzunluğu ne kadar, uzun kenarın uzunluğu ne kadar bunu belirledikten sonra kısa kenarla uzun kenarı çarpıp alanı bulabiliriz. Şu şekilde bir dikdörtgenimiz verilmiş. Bu kez dikdörtgenimizin kısa kenarı 4 cm, uzun kenarı ise 5 cm olarak vermiş. Şurada kaplamış olduğu yüzeyi bulmak istediğimizde, yani alanını bulmak istediğimizde dikdörtgenimizin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardı. O zaman kısa kenarımızın uzunluğu 4 cm, uzun kenarımızın uzunluğu 5 cm. 4 ile 5'i çarparsak 20.
Yine deminki gibi hatırlayalım üslü ifadelerden. Santimetre ile santimetreyi çarparsak bu da yine santimetre kareye eşit olacaktır. O halde bir kenarı 4 santimetre, bir kenarı 5 santimetre olan dikdörtgenin alanı 20 santimetre karedir diyoruz. Şu şekilde bir örneğimiz var. Bir dikdörtgen verilmiş bize, ABCD dikdörtgeni. Bunun kısa kenarları 6'şer metre, uzun kenarları da 8 metre. Ve bizden ABCD dikdörtgeninin alanını istiyor. O zaman dikdörtgenin alanını bulurken kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk. O halde alan ABCD eşittir. Kısa kenarımız 6 metre çarpı uzun kenarımız 8 metre. 6 ile 8'i çarparsak 48. Metre ile metreyi çarparsak metre kare olacaktır. Demek ki buradaki dikdörtgenimizin şurada kaplamış olduğu yüzey, şu dikdörtgenin içerisinde kalan yüzey 48 metrekaredir diyebiliriz. Yine bir dikdörtgenimiz var. KLMN dikdörtgeni. Bunun kısa kenarı 200 cm, uzun kenarı 4 metre olarak verilirken bizden KLMN dikdörtgeninin alanını istemiş. Alanı bulurken bizim kısa kenarla uzun kenarı çarpmamız lazım. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Burada kısa kenarın uzunluğunu verirken santimetre cinsinden verirken uzun kenarın uzunluğunu verirken metre cinsinden vermiş. Bizim bunları çarpabilmemiz için ya her ikisinin de santimetre ya her ikisinin de metre olması lazım. Verilmediği için bizim öncelikle bunlar birbirine dönüştürmemiz lazım. Şunu biliyoruz, 1 metrenin içerisinde 100 santimetre olduğuna göre 4 metre aynı zamanda 400 santimetredir. Yani şuradaki NM kenarı 4 metreyken aynı zamanda 400 santimetredir. Ya da buradaki 200 santimetre olan KN kenarının uzunluğu aynı zamanda 2 metredir. Biz istersek metre ile metreyi çarpabiliriz. İstersek de santimetre ile santimetreyi çarpabiliriz. O zaman alan KLMN santimetreleri kullanayım önce. 200 santimetre çarpı 400 santimetre. 2 ile 4'ü çarparsam 8. Sonuna da 2 tane 0 burada var. 2 tane de burada, 4 tane 0 ekleyeceğim. Santimetre ile santimetreyi çarpınca santimetre kare. Yani buradaki dikdörtgenimizin alanı 80.000 santimetre kare olabilir. Ya da buradaki KLMN'nin alanını metrekare cinsinden bulabilirim. Kısa kenarı 2 metre, Çarpı uzun kenarı 4 metre. 2 ile 4'ü çarparsam 8, metre ile de metreyi çarparsam metrekare olur. Şu şekilde bir örneğimiz var. Alanı 24 birim kare olan farklı dikdörtgenler oluşturunuz. Şimdi alanını bulurken dikdörtgeni ne yapıyorduk? Kısa kenarıyla uzun kenarını çarpıyorduk ve alanını bulabiliyorduk. Burada alanı 24 birim kare verildiğine göre o zaman kısa kenarla uzun kenarı çarpmışız, 24 olarak bulmuşuz. O zaman bizim şunu düşünmemiz lazım. Hangi iki tane sayıyı çarptığımızda 24 olabilir diye düşünmemiz gerekiyor. O zaman küçükten başlayalım. Bir tüm sayıların çarpanı olduğu için kısa kenarı 1, uzun kenarı 24 olan bir dikdörtgen oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Evet, birinci dikdörtgenimizi oluşturdum. Kısa kenarı 1 birim, uzun kenarı 24 birim. İkisini çarptığımızda 1 kere 24, 24. Birimle birimi de çarpınca birim kare olacaktır. İkincisini düşünelim. 24 çift sayı olduğu için 2'ye bölünür. O zaman bir kenarı 2 olursa 2 ile hangi sayıyı çarparsam 24 olur? 2 ile 12'yi çarparsak 24 olur. O zaman bir kenarı 2 birim, diğer kenarı da 12 birim olan bir dikdörtgen olabilir bu dikdörtgenimiz. Bakın ikinci dikdörtgenimizi de bu şekilde oluşturdum. Kısa kenarı 2 birim, uzun kenarı 12 birim olacak. Bu eğer dönseydi de, yani yukarıdaki 2 birim aşağı doğru 12 birim olsaydı yine fark etmezdi. Baktığımız zaman şurada 12 tane kare var. Burada da 12 tane kare var. Toplamda 24 birim yapıyor. Veya burada bir tane 24 var. 24 kare yine yapıyor. Üçüncü alternatifimize bakalım. 24 3'e bölünen bir sayıdır. Eğer 3 ile 8'i çarparsak 24 yapar. O zaman kısa kenarı 3, uzun kenarı da 8 olacak bir dikdörtgen oluşturabiliriz. Alanı 24 birim kare olan 3. dikdörtgenimizi de oluşturdum. Burası 3 birim, burası 8 birim. 3 ile 8'i çarparsam 24, birimle birimi çarparsak da birim kare. Bakalım 8, 16, 24 tane karemizin olduğunu da görüyoruz. Dördüncü dikdörtgenimizi oluştururken yine 4'ün katıdır 24. 4 ile 6'yı çarparsak 24 yapar. O zaman kısa kenarı 4, uzun kenarı 6 olan bir dikdörtgen oluşturalım. Evet, dördüncü dikdörtgenimizde kısa kenarı 4 birim, uzun kenarı 6 birim. 6 kere 4 24, birimle birimi çarpınca da birim kare. Şöyle bakarsak da 6, 12, 18, 24 ya da 4, 8, 12, 16, 20, 24 şeklinde de hesaplayabiliriz. Demek ki kenar uzunlukları tam sayı olan ve alanı 24 birim kare olan 4 tane farklı dikdörtgen oluşturabiliyormuşuz.
Evet, yeni dörtgenimiz bir kare. Bir kenar uzunluğu 7 birim olarak verilmiş. Biz bunun alanını bulmak istediğimizde şimdi dikdörtgende bulurken kısa kenarla uzun kenarı çarpmıştık. Burada ise bakarken şurada 7 tane, 7 tane, 7 tane şeklinde bu 7'lerden 7 tane olduğunu görüyoruz. O zaman buradaki toplam kare miktarını bulabilmek için şuradaki 7 ile şuradaki 7'yi çarptığımızda bulabiliriz. O zaman buradaki ABCD karesinin alanı 7 birim çarpı 7 birimdir. O da 7 ile 7'yi çarparsak 49, birimle de birimi çarparsak birim kare yapacaktır. Karede de alanı hesaplarken genel formül olarak, genel kural olarak şunu kullanabiliriz. Bir tane kenar uzunluğunun karesini aldığımız zaman karenin alanını bulabiliriz. Şöyle ki 7'nin karesi 49'dur. Birimin karesi de birim karedir. O zaman bir kenar uzunluğu 7 birim olan bir karenin alanını 49 birim kare diyebiliriz. Bir kenar uzunluğu 12 cm olan karenin alanını hesaplayınız diye bir sorumuz var. Şimdi bakalım, şurada hazır bir çizilmiş karemiz var. Bunun bir kenarın uzunluğu 12 santimetreymiş. Tüm kenarların uzunlukları 12 santimetredir. Şurası da 12 santimetredir AB uzunluğu. O zaman alanını bulurken bir kenarının karesini almamız yeterliydi. Hepsi birbirine eşit olduğu için. O zaman 12 santimetrenin karesini almak demek 12 santimetreyi 12 santimetre ile çarpmak demek. Veya bir kenarıyla diğer kenarını çarparak da bulabiliriz. Aynı şey demektir. 12 ile 12'yi çarparsak 144 yapar. Santimetre ile santimetreyi çarparsak da santimetre kare yapacaktır. O zaman bir kenar uzunluğu 12 santimetre olan karenin alanı 144 santimetre karedir. Yandaki şeklin alanı kaç birim karedir şeklinde bir sorumuz var. Şimdi baktığımızda şeklimizi büyük bir şekil olarak vermiş ama şeklimiz ne tam olarak bir dikdörtgen ne de tam olarak bir kare. Bunun alanını bulabilmek için şeklimizi dikdörtgen ve kare olacak şekilde farklı şekillere bölebiliriz. Şimdi baktığımız zaman şuradaki bölgenin şu kenarı 4 birim, şu kenarı da 4 birim. O zaman ben şeklimi şu şekilde ikiye ayırsam, bir burada bir burada iki tane farklı bölge oluşturacak şekilde. Buraya alan 1 diyeyim. Birinci alan olsun. Buradaki de alan 2 olsun. Birinci bölgedeki şeklimin bir dikdörtgen olduğu açık şekilde gözüküyor. Kısa kenarın uzunluğuna baktığım zaman burası 6 birim. Uzun kenar uzunluğuna baktığım zaman 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 9 birim.
Şuraya baktığımız zaman kare olanında bu kenarı da 4 birim, şuradaki kenarı da 4 birim. O zaman birinci alanı bulmak için birinci alanımız dikdörtgendi. Kısa kenarla uzun kenarı çarpalım. 6 birim çarpı 9 birim. 6 kere 9 kaç yapıyor? Birim kare yapıyor. Şimdi ikincisine bakalım. Evet, ikinci bölgemizin alanına bakalım. İkinci bölgemiz bir kare olduğu için ikinci bölgemizin alanında bir kenarıyla bir kenarını çarpıyoruz. 4 birimle 4 birimi çarparsak 4 kere 4 16, birimle birimi çarpınca da birim kare. Bizim şeklimizin alanı bu iki tane alanın toplamı olduğu için o zaman ikisini toplayalım. Birinci alanla ikinci alanı toplayalım. Birinci alanımız 54 birim kare. İkincisi de 16 birim kare. O zaman 6, 4 daha 10, elde var 1. 1, 5 daha 6, 1 de elde 7, 70 birim kare yapıyor. Demek ki bu şeklimizin toplam alanı 70 birim karedir diyoruz. Sıra sizde sorularımızdan birincisi. Aşağıdaki şekillerin alanlarını hesaplayınız şeklinde. A şıkkında bir dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgenin kısa kenarı 12 metre, uzun kenarı 18 metre. Bunun alanını bulmanız gerekiyor. B şıkkında da bir kare verilmiş. Bu karenin kenar uzunlukları 25 santimetre. Sıra sizde sorularımızdan ikincisi, alanı 36 santimetre kare olan 5 farklı dikdörtgen çiziniz şeklinde. Sıra sizde sorularımızdan üçüncüsünde şu şekilde bir sorumuz var. Yandaki şeklin alanı kaç birim karedir hesaplayınız. Şeklimiz bu. Tüm alanını istiyorum. Ve bunun için şu kenar uzunluklarına verilen her bir kareyi bir birim olarak almanızı istiyorum. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.